Hayvanları tanıyalım mı?
Evet.
Şimdiki hayvanımız kaz. Dünyada yaklaşık otuz kaz türü vardır. Bu kazlara dünyanın her yerinde rastlamak mümkün. Vahşi doğada kazlar düşük bataklıklar, nehir vadileri, haliç ve ıslak otlarda, denizlerde yaşarlar. Evcil kanatlı kazlar çimenlik mera üzerinde çiftliklerde yetiştirirler. Barınak olarak genelde kulübede yaşarlar. Vahşi doğada on ila yirmi beş yıl arasında bir ömürleri vardır. Yerli kazların ortalama ömrü yaklaşık yirmi ile yirmi beş yıldır. Uzunlukları altmış ile yüz yirmi santimetre arasında değişir ve seksen üç ile yüz seksen beş santimetrelik bir kanat açıklıkları vardır. Ağırlığı bir buçuk ile on iki kilogram arasında olur. Kaz türlerinin büyük çoğunluğu göç etmeye yabancı değildir. Rutin ve düzenli olarak göç ederler. Göç eden kazlar her mevsimde beş bin kilometre uçabilirler. Kazlar muazzam derecede toplumsal hayvanlardır ve sürülerdeki ilişkileri hem şaşırtıcı hem de eğlencelidir. Göç eden kazlar rüzgar direncini en aza indirmek için, enerji tasarrufu yapmak için V şeklinde bir oluşumla uçarlar. Yılda bir kez erişkin kazlar tüy dökme ve kuyruk tüylerini kaybedecek ve buna da tüy dökme deniyor. Yeni tüyler gelene kadar uçamazlar. Bu tüy dökme dönemi otuz ile kırk beş gün sürer. Kazlar çok sadık hayvanlardır. Tek eşlidirler. iki üç aylıkken uçabilirler. Yıl boyunca ailelerinin yanında kalan kazlar bir yıl sonra sürü oluştururlar.